Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ekranda yılp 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 eden ışığa dikkat etmeyin. Çünkü kendi telefonumdan çekiyorum, herhangi bir tesisatım vesaire yok. Videoda çok kaliteli değil ama videonun içeriği çok kaliteli olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Genel konumuz sağlıkla alakalı olacak. Başımdan geçen bir trafik kazası sonucu edindiğim tecrübeleri, hayattan aldığım dersleri, geçen 16 ay ki serüveni sizinle paylaşacağım. Öncelikle neden böyle bir video çekmek istediğimi açıklayayım. Ben hastalık sürecinde, bu sağlıkla alakalı çektiğim sıkıntılar sürecinde örnek alabileceğim, sürecin nasıl olacağına dair bilgi alabileceğim hiçbir video bulamadım. Bacağıma bu arada bir operasyon geçirdim. İşte bacak kırılması, platin takılması, tibiası, fibulası vesaire vesaire aratıyorum ama istediğim bilgileri alamıyordum. Bu yüzden Allah göstermesin ama benim gibi başına bu olay gelen kişilerin de bilgilenmesi amaçlı olsun istedim. Şimdi 2019 yılında Eylül ayında trafik kazası geçirdim. Motosiklette yolcuydum. Belediyenin yapmış olduğu sulamadan dolayı motosiklet kaydı. Ben de motosikletin egzozu ve arka tekerleği arasında ezildim. Sağ bacağım koptu. Kırılmadı, koptu. Tamamen doku bütünlüğü bozuldu. Yani uzuv kaybı yaşadım. Bunun ilk yarım saati çok önemliydi. Çünkü uzuv kopmalarında hücreler, dokular ölmeden önce müdahale edilmesi gerekiyor. Kaza esnasında asfaltta yatıyordum çünkü çünkü değil. <laughs> Asfaltta yatıyordum, sürüklendim. Ve o esnada anlamadım hani nereme ne oldu. Başımda kask vardı, boynuma bir şey oldu mu diye endişe ederken başıma toplanan insanlar neyin var neyin var diye sorduğunda ben sağ bacağımın yerinde olmadığını fark ettim. Ve baktım bacak kopmuş ve yine sağ tarafımda ayrı bir şekilde duruyor. Tabii o anda ağrıyı hissetmeye başlıyorsunuz. Sıcağı sıcağına farkındalığınız arttığı için ilk yapmış olduğum hareket elimle bacağımın üst boğumunu, basen kısmını sıkarak kan akışını azaltmaktı. Çünkü ilk aşamada önemli olan bu. Ardından bacağıma kemerle turnike yaparak ilk müdahaleyi yaptılar. Uzvun oraya takılmasına kadar olan süreçte ilk yapılması gereken şey bu. Allah'tan hastaneye 15 dakikalık bir mesafedeydim. Hemen ambulans geldi ve beni götürdüler. 1-2 saat içerisinde ameliyata girdim.
Bu süreç şipşak anlatılacak bir süreç değil. Bu videomuz bununla alakalı bir başlangıç olsun. Elimden geldiğince peş peşe ve hızlı bir şekilde videoları çekip yüklemeye özen göstereceğim. Detaylarını ikinci, üçüncü ve devam edecek inşallah videolarımda izleyebilirsiniz. Özetle 15 ay boyunca, 15-16. aydayım sanırım şu anda. 5 tane ameliyat geçirdim. İkisi ortopedik, bir tanesi kalp damarla alakalı, iki tanesi plastik cerrahi ile alakalı. Plastik cerrahi deyince aklımıza yok burun estetiği, yok göğüs estetiği gelmesin. Çok ayrı bir boyutta oranın yapmış olduğu görev. Ardından en son yine bir ortopedik ameliyat olarak bacağımı %75-80 oranında sağlıklı konuma getirmiş olduk. Tüm doktorlarım, 5-6 tane doktorum var. Ailem ve arkadaşlarımın desteğiyle şu an bugün eskisi gibi olmasa da yine de çok sağlıklı bir şekilde karşınızdayım ve bu videoyu çekiyorum. Umarım diğer videolarda daha detaylı bir şekilde size aktarım yapabileceğim. Teşekkür ederim.